Vekilim, öncelikle teşekkür ediyorum. Tekirdağ'da az önce bir toplantı yaptık ve bu toplantıdaki özet bana göre Çorlu'da geçtiğimiz aylarda yapılan sivil toplum kuruluşları, milletvekillerinin ortak bir toplantı vardı. Bunun ikincisini talep ettiniz herhalde. Bunu bir kez daha sizden alabilir miyim?
Şimdi şöyle, o Çorlu toplantısında ele aldığımız konuların ne kadar acil olduğunu şu sene sonunda açıklanan veriler, özellikle il bazında veriler ortaya koydu. Gerçekten Tekirdağ'ın bir geriye doğru kayma sürecinde olduğu ortaya çıktı ve dolayısıyla ciddi bir platforma ve o platformda geliştirecek ortak akılla birlikte Tekirdağ süratle yeniden büyüme sürecine sokacak, insanların gelirlerini yeniden arttırma sürecine sokacak bir takım yatırımlara ve projelere ihtiyacımız var. Bu nedenle de hep söylüyoruz, Çorlu'daki toplantı önemliydi ama Çorlu'daki toplantının devamının gelmesi lazım. Somut bir takım projelerle bu işi yürütmek lazım. Bununla ilgili Ankara'dan gerekli imkanın alınması konusunda da tüm partilerin birlikte olup bu Ankara'dan fonların Tekirdağ'a getirilmesi konusunda birlikte çaba göstermeleri lazım.
Peki siz en tecrübeli ve herhalde yaşça da en büyük milletvekilisiniz. Burada hani bir abilik, bir önderlik, bir teklifiniz olur mu? Bu hangi ilçede, hangi ticaret odası başkanlığı bunu Çorlu yaptı? İkincisini herhalde yine bir Tekirdağ Ticaret Odası mı yapması gerekiyor, Ticaret Sanayi Odası?
Yani bunu konuşuruz. Elimizden geldiği kadar da bu şeyde kolaylaştırıcı rol oynamaya çalışırız. Ama bu bütün vekillerimizin birlikte götürecekleri bir inisiyatif olması lazım.
Peki vekiller arasında bir koordinasyonu sağlayacak böyle bir durum sadece Tekirdağ için siyaset gözetmeksizin Sayın Vekilim bu konuda bir düşünceniz, bir teklifiniz. Mesela yaşı en genç olan vekil bu koordinasyonu sağlayabilir mi? Aklıma geliyor.
Yani bu işi yapabilecek arkadaşlarımız var. Bu konuda karar veririz. Herhangi bir arkadaşımız bunu yapar. Hatta biz hep beraber de bu koordinasyonu sağlayabiliriz. Önemli olan iyi niyet. Ben bu iyi niyetin oluşacağını tahmin ediyorum. Yani niyetin oluşacağını tahmin ediyorum.
O zaman Çorlu'da yapılan toplantının ikincisini en kısa zamanda yapmamız gerekiyor herhalde.
Aynen, aynen en kısa zamanda yapmamız gerekiyor. Yine yani ben mesela şunu beklerdim. Yatırım şeyleri, ödenekleri tahsis edilirken bu toplantıyı yapıp Ankara'dan mesela Cumhurbaşkanlığından en yüksek yatırım tahsisini alma konusunda işbirliği yapabilirdik. Ama bu gerçekleşmedi. Bence bundan sonrasında bu tür zamanlamalara da dikkat etmek lazım. Ben de hani biraz bürokrasiyi bilen bir kişi olarak kararlar ne zaman alınıyor, bunun yapılması gerekiyor.
Peki vekilim, Sayın Valimize bu konuda bir çağrınız olabilir mi? Sonuçta buranın en büyük mülki idare amiri valimiz.
Bir şekilde bir çağrı yaptım. O zaman da bizimle beraberdi Sayın Valimiz.
Dolayısıyla bu meselenin üzerine hızla gitmemiz lazım. Yani böyle parça parça ufak ufak işlerle değil, önce bir büyük resmi konusunda karara varıp ondan sonra da bu sıkıntıdan nasıl çıkarız, hangi şeyle çıkarız, nasıl bir mekanizmayla çıkarız, buna da karar vermek lazım. Yani sadece iktidarla bu iş olmaz. İktidar, muhalefet, herkesin birlikte olması lazım. O zaman ikna gücümüz daha fazla artar.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.